otuz Temmuz iki bin on dört Tokat Almus Hubyar Köyü Tekeli Yaylası'ndayız. Bugün Hubyar Dede Sultan'ın huzurundayız. kırk kazan kırk kurban şiarı ile on birinci anma töreni yapılmakta. Aramızda bir önceki dönem dernek başkanı ve gerçekten de köyüne, kutsalına, coğrafyasına, toplumuna bir Hubyarlı genç olarak, bir Hubyarlı can olarak büyük emekler veren ve Hubyar Köyü Derneği Başkanı, bir önceki dönem dernek başkanı sevgili kardeşimiz Hasan Hüseyin Telci aramızda. Ee, sevgili başkanım diyeyim ben yine de. Ee, dünden bugüne kadar köyümüzde neler değişti, anma ile ilgili ne düşünüyoruz? Geçen yıl biraz daha anmamız e, kalabalık insan seli olarak daha farklıydı. Bu yıl biraz daha e, düşük katılım. Galiba o da e, söz konusu trafik kazasında ölen dört canımız ve yine denizde boğulan Hubyarlı bir canımızdan kaynaklanan bir durum diye düşünüyorum. Sizlerin görüş ve düşüncelerinizi alalım.
Tabii öncelikle e, trafik kazasında e, vefat eden değerli canlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum. Ve İstanbul'da denizde boğulan Ali dostumuza da Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Biz bu e, etkinlikleri yaklaşık bu yıl on birincisini yapıyoruz. Tabii gittikçe bu konularda e, profesyonelleşiyoruz. E, bu sene biraz bu cenazelerimizden dolayı e, biraz daha katılım az düzeyde. E, tabii biz bunun şunun altını çizmek lazım. Biz burada bir e, şenlik değil, bir Hubyar anma törenleri yapıyoruz. Burada evet anma törenleri yapıyoruz.
Adı üstünde anma.
Tabii bunun da e, üç boyutlu ele almak lazım. E, birinci boyutu buradaki tamamen bu kırk kazan kırk kurbanın, buradaki sanatçılarımızın tamamını halk e, finansal etmektedir. Herhangi, evet, ekonomik olarak halk karşılamaktadır.
Ekonomik olarak evet.
Herhangi bir sponsorlar olmaktan, olmamaktadır. Tabii ki bu etkinlikler niçin yapılıyor diye düşündüğümüz zaman, bu etkinliklere baktığımız zaman Türkiye'nin çoğu yerlerinden, Avrupa'dan insanlar geliyor. Bu atalarının, ecdatlarının bu yaşadığı bu toprakları görüyorlar. Tabii ki bizlere de ne mutlu ki bu insanları buraya getirip bu insanlara kırk kazanda, kırk lokmadan bir lokmada verebilmek.
Bütün gelen canlarımızın ayağına sağlık diliyorum. Tabii ki bu insanlar var olduğu sürece, hayat devam ettiği sürece ölenlerimiz de olacaktır. Yaşayanlarımız da olacaktır. Yeni doğan çocuklarımız da olacaktır. Bizler,
Ölümle birlikte yeni yeşeren hayatlar da söz konusu, doğru. Buyurun.
burası bildiğiniz gibi on bir yıldır etkinlik yapılan Tekeli Dağı. Bugün Pir, Pir Sultan'a gittiğimizde, bugün Abdal Musa'ya gittiğimizde, son zamanlarda Hacı Bektaş Veli'nin törenleri biraz daha düzgün geçiyor. Genelde bu Aleviliğin, bu tür ocakların kaderi böyle. Ee, baktığımız zaman yollar ortada. Yaptığımız etkinlik alanları zor şartlarda yapılıyor. Tabii bizim Hubyar canları, Hubyar müritleri, Hubyar'a gönül verenler, Hubyar'a yürekten bağlı olan insanlar buna rağmen yine buraya geliyorlar, bizlerle beraber oluyorlar. Gerçekten bugün aramızda olan bu yürekli insanlara canı gönülden te- teşekkür ediyorum. Her yıl olduğu gibi bu yılda bizimle, seneye de bizimle beraber olurlar inşallah diyorum.
Yani şiarımız şu olmalı ve özellikle siz e, sivil toplum önderleri olarak toplumumuza büyük bir katkı sunuyorsunuz. Zaten geçmişten bir kopukluk vardı. Bırakın biz Alevi camiası olarak Türkiye'nin dört bir yanındaki kopukluğu kendi köyümüz içinde dahi bile e, ekmek kavgasından dolayı uzak diyarlarda birbirimize koptuk, kopmak zorunda kaldık. Öyle oldu ki artık yeğenler bile birbirini tanıyamaz hale geldi. Ancak bu sivil toplum örgütleri görüyoruz ki işte bu tür anmalarla ve benzeri şenliklerle e, toplumu bir araya getiriyor, kaynaştırıyor, onları tanıştırıyor. E, coğrafyamız, memleketimiz, kökenlerimiz tekrar anımsanıyor. İnsanlarımız yavaş yavaş artık onlara bir e, yaz tatili turizmi bizzat kendi köylerinde geçirmek gibi bir anlayış başladı. E, bu da tabii siz toplum, sivil toplum önderleri e, ile mümkün oldu. Size teşekkür ediyoruz.
Tabii ki burada e, şunu e, demeden geçemiyorum. E, gördüğünüz gibi bu topraklar kırsal bir topraklar. Buralarda ekin ekilmiyor, üretim yok, hiçbir gelir kaynağı yok. İnsanlar da bunun için gördüğünüz gibi hocam metropollere gidiyor, şehirlere gidiyor. Yani bir söz vardır, doğduğun yerde misin, doyduğun yerde misin diye. Tabii ki insanlar doyduğu yerlere gidiliyor. Tabii ki metropollere gitmekle de çocuklarımıza bu kültürümüzü empoze etmek lazım. Bu kültürümüzü unutmamamız lazım. Çünkü kültürler var olduğu sürece insanlık var olur. Ne zaman ki kültürler yok olursa o zaman da insanlık yok olur. Sivil kitle örgütü temsilciliği yapmak, görev almak, başkanlık yapmak tabii ki zor iş. Bunlar yürek ister. Ben buradan gerçekten bütün sivil kitle örgütü, örgütlerine teşekkür ediyorum. Çünkü bu, bu tür etkin, etkinlikler sivil kitle örgütleri olmasa, dernekler, vakıf olmasa yapılamaz. Çünkü baktığımız zaman buralarda bu etkinliği yapmak, buralarda bu halkım, halkımızla beraber olmak, bir olmak, kaynaşmak zor şartlarda.
Tabii
Galiba bu etkinliğimizi, anma etkinliğimizi diyelim, e, Hubyar Köyü Derneği, Hubyar Eğitim Vakfı ve yine sivil e, vatandaşlarımız, canlarımız kendi, değil mi, öz güçleriyle
Hubyar Eğitim Vakfı Vakfı birlikte organize ediyor. Birlikte organize ediyor. Bunun bir de e, şöyle söyleyeyim e, efendim.
finanse ettiler.
Bunu baktığımız zaman sadece Hubyar köylerle değil, bizim e, baktığımız Sivas'tan Amasya'ya, Amasya'dan Merzifon'dan Maraş'a varana kadar bizim Hubyar müritleriyle, Hubyar talipleriyle, Hubyar yoldaşlarıyla yapmış olduğumuz bir etkinlik.
Ve gönül dostlarımızla.
Tabii ki buradan da onlara, gönül dostlarımıza çok çok te- teşekkür ediyorum.
Çünkü buraya gelen yalnızca biz Alevi canlar değiliz. Bizi seven gönül dostlarımız, Sünni kardeşlerimiz de e, burada aramızda. E, ne mutlu onlara, ne mutlu ayrımcılık yapmayana, ne mutlu her insanın yaşam hakkı olduğuna inanıp da onlarla birlikte yürümesini bilene diyoruz.
Bir söz vardır. Tabii ki. Bir söz vardır. Yaratanı severiz yaratılandan ötürü. Biz bu felsefeyle düşmanını Hacı Bektaş Veli Efendimiz der ki düşmanının da asla bir insan olduğunu unutma der. İncinsen de incitme. Biz bu felsefeyi düşünüyoruz. Bütün canlarımıza, gönül dostlarımıza, herkese teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz. E, saygıdeğer dostlar, sevgili canlar, işte sivil toplum e, örgütü ve örgütleri ve onları yönlendiren örgüt başkanları e, gerçekten de coğrafyamıza, kültürümüze katkıları çok büyük. E, biz de onlara bir yaşam boyu emekleri değer bulsun. Yaptıkları çaba kendilerine dönsün. E, toplumu kaynaştırmak, dayanışma, birliktelik içinde yan yana getirmek gerçekten zor bir iştir. Hasan Hüseyin gibi canlarımız da bu zor işi başarıyor. Size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım, kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Teşekkür.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Sağ olun. Sağ olun.
Adı ne senin güzel oğul?
Halil İbrahim.
Halil.
İbrahim.
Halil İbrahim, ne güzel. Hani bir türkü vardı diyordu. Halil İbrahim. O türküyü biliyor musun sen?
Soy ismim de Temel.
Heh, Halil İbrahim Semel. Peki Halil İbrahim, nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da.
Hangi semt?
Bilmiyorum ki, unuttum.
Sarıgazi, Beyoğlu.
Sarıgazi.
Heh. Evet, okula gidiyorsun değil mi? Kaçıncı sınıf?
İkiye geçtik.
Peki, köyüne gelmeyi seviyor musun? Hubyar diyarına gelmeyi seviyor musun?
Seviyorum.
Ne güzel, ne güzel. Peki burada tatil anılarını yazıyor musun? Bak ben de öğretmenim.
Bazen bazen yazıyorum, bazen de yazmıyorum.
Öyle mi? Çok güzel. Öğretmeniniz okullar açılır açılmaz diyecek ki yaz tatilinde neler yaptınız, yaş, neler yaşadınız onları bir anlatın diyecek değil mi? E sana başarılar diliyorum. Abi seni tanıyabilir miyim? Adı ne senin?
Benim adım Efe.
Efe, soyadın?
Güney.
Peki Efe, nereden geldin?
İstanbul.
Sen de İstanbul'dan geldin öyle mi? Hubyarlı mısın sen de?
Evet.
Peki, Hubyar'a gelmek sana mutluluk veriyor mu? Çok güzel değil mi?
Kaçıncı sınıfa gidiyoruz?
Ben dördüncü sınıfa
Seneye artık ortaokul abi olacaksın öyle mi? Ay ne güzel, ne güzel, ne güzel. Peki buradan arkadaşlarla söylemek istediğim bir şey var mı?
Torpil. Herkesi seviyorum. Mutlu yıllar.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Ne güzel. Toprağını seviyorsunuz, köyünüzü seviyorsunuz değil mi? Hadi.
Sağ olasın.
Peki sen e, sevgili e, güzel genç, bu gençler neyi oluyorsun?
Şunun babasıyım, onun dayısıyım.
Öyle mi? Heh, iyi güzel. Ne mutlu sana, böyle güzel evlat yetiştirmişsin.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ve güzel bir yeğenin var. Köyünü, toprağını, coğrafyasını seviyor. Burada sizlerle olmakla da gurur duyuyor.
Evet, sağ olasın.
Ee, büyük metropolleri değil de köyünün toprağını seviyorlar. Ne güzel değil mi?
Tabii, tabii.
Sen iyisin.
İyiyiz Allah'a şükür.
Hubyar'da mı oturuyorsun?
Buralıyız da İstanbul'a gidiyoruz yani.
Yani İstanbul'da ikamet ediyorsun.
Evet.
Yazları burada babanın, Temel babanın yanına mı geliyorsun?
Evet, evet. Yardımcı oluyoruz. Şenliklerimize geliyoruz.
Yani metropolde de emek, burada da emek üretiyorsun değil mi?
Yardımcı oluyoruz. Evet, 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 evet.
<laughs> Allah güç kuvvet versin, emeğin daim kılsın.
Sağ olun. Allah Allah. Cümlemize sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ha, söyle ana bacı, söyle sen ne diyorsun?
Ben de Temel'in kızıyım. Tüm dostlara selamımı saygımı gönderiyorum. Bu yara herkes gelsin. İmkanı olan olmayan ister kredi çeksin, ister kendi gücüyle gelsin. Bu yarda, bu yarda bulunmak istesinler yani.
Buralar güzel. Böyle.
Bu yar cümlemizin yardımcısı olsun. Tüm herkese selam söylüyorum.
Sağ olasın anacan. Anacan sen ne diyorsun?
Ben de değil mi burası taşımız, toprağımız, atamız, pirimiz burada yatıyor. Önce Hacı Bektaş, sonra bura. Sana değil mi?
Cümle evliyalara da niyazımız var.
Allah tüm emeğe geçenlere yardım etsin, bizi buraya kavuşturduğu için. Allah teklerine güle güle eriştirsin. Kimsenin ağzını tadını bozma.
Hele gel, hele gel bacı.
Allah teklerine
Senin çayını içtik, kahveni içtik.
Halal, halal olsun, o ne demek?
Helalı hoş et. Bugün yolcuyuz, gidiyoruz.
Aha yine dolduruyor.
Allah razı olsun.
yine çayını
Sağ ol.
İyi ki varsınız diyelim.
kahveni
Allah razı olsun, sağ ol.
Kendinize iyi bakın.
Önce sana teşekkür ederim.
teşekkür ederim.
Sağ olun.
Emeğin geçsin.
Allah yardımcı olsun.
Ah yavrumuzun oğlu. Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet sevgili Murat'lı değil mi? Muratçığım, Hubyarlı bir genç olarak bugünkü etkinlik bu on birinci Hubyar Sultan Dede anması için düşüncelerinizi alabilir miyiz? Bir Hubyar evladı olarak, torunu olarak.
Düşüncelerimiz e, her yıl burada bulunmaktayız. E, bir coşkuyla geçiyor ama bu sene e, biraz üzücü olaylar gerçekleşti bildiğiniz gibi.
Evet, bir trafik kazası, bir denizde boğulma.
E, evet, evet Allah'tan rahmet diliyoruz akrabalarımıza, dostlarımıza. E, şenliğimize gelince de e, gene coşkuyla geçiyor. E, gene tekrarlarını diliyorum ben. E, Hubyar Dedem yardımcımız olsun.
E, sizlerin de katıldığınız için bize e, Allah emek saylığı vermesin. Çok teşekkürler ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol sevgili genç Murat kardeşimiz. Yaşam yüzüne görsün, şansın, tahtın, bahtın.
Allah Allah.
Gönlünce yaşansın. Beklentilerde tez zamanda yaşam bulsun diyelim.
Allah Allah diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın güzel can.
Çekip gittiğimi söyle.
Televizyona verdiniz mi? Hangi kanal?
Yare benim çekip gittiğimi söyle. Çekebilir mi omuzuma vurup gittiğimi söyle. Alıp gittiğimi söyle. Bir ola bayram ola, kimler öyle, kimler kalan, atını meşhur bir yola sürüp gittiğimi söyle. Bir ola bayram ola, kimler öyle, kimler kalan, atını meşhur bir yola sürüp gittiğimi söyle.
Yavrum şey, babasını gördünüz mü?
Kimin babasını?
Salih amca.
Dede, ananı çek diyor. Bir de çek de bir yükle kanala.
Hocam ne yaptın hocam?
Vallahi sağ ol. Abi öyle bir söyleşi yapalım mı? Hazır.
Ha, olur olur.
Nerede yapalım?
Olur. Nerede yapalım?
Kurbanımızı kesiyoruz. Kurban sahibine bağışlıyoruz. O da Hubyar Dergahı'na bağışlıyor. Kurbanı kabul olsun. Niyetleri yerine alsın. Kurudere'ye sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Karadere, çok özür diliyorum. Karadere'ye, Karaderelilerde, kurban Karaderelilerde kaldı. Çok teşekkür ediyoruz.